Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle iki şişle bir çok güzel bir örgü anlatacağım. Beyaz ipim kar topu. Şöyle lila ipimde Alize Baby Best kullanacağım hanımlar. Şişim 4 numara. Şöyle 4 numara şiş kullanacağım. İlmeklerimi şöyle anlattım hanımlar. İplerimi kenara alayım. Şöyle 2 ve katlarından oluşuyor modelimiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 bu şekilde ikişer ikişer. Şöyle model anlatacağım için az bir lastik yaptım hanımlar. İsterseniz haroşanın üstüne kurarsınız, isterseniz lastiğin üstüne kurarsınız. Ben şöyle hafif az bir şey lastik yaptım size modeli gösterebilmek için hanımlar. Modelimize geçmeden önce hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizi bağlıyoruz. Şöyle ben bağlıyorum lila ipime. Bundan çok güzel bebek örgüleri yapabilirsiniz hanımlar. İsterseniz yelek yaparsınız, hırka yaparsınız, bluz, süveter yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı bir model. İsterseniz de kendinize yaparsınız. Kesinlikle size kalmış bir şey. İpimi bağladım. Şöyle baştaki ilmeği öreceğim hanımlar. İlk ilmeğimi öreceğim. Şöyle ördüm, ters örüyorum. İlk ilmeğimi tek ördüm. Şimdi iki ilmeğimi bir şöyle alıyorum. Şöyle ördüm, bırakmıyorum. Şişme ipimi doluyorum. Tekrar ilmeğimi örüyorum. İkisini bir örüyorum. Tek iğne bırakmıyorum. Şimdi sadece bir öndeki ilmeğimizi tek örüyoruz hanımlar. Şimdi iki tanesini ördük. Şimdi tek bir tane örüyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 ilmek oldu. Bırakıyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Bakın ikisini bir aldım. İpimi doladım. İkisini bir örüyorum. 1 İpimi doladım. 2 ilmek aldım. 3 3 oldu. Şimdi öndeki ilmeği tek örüyorum. 4 Bırakıyorum. İkisini bir alıyorum. Ördüm. Bir ipi doladım. 2 ilmek oldu. Tekrar ikisini bir ördüm. 3 oldu. Şimdi öndekini tek örüyorum hanımlar. Bunu tek örüyorum. İlmeklerimi bıraktım. İkisini bir aldım. Bir ördüm. Bir doladım. Tekrar ördüm. Şimdi sadece öndeki ilmeğimizi, tek ilmeğimizi, bakın iki ilmeğimiz var. Öndeki ilmeğimizi tek örüyoruz. Bıraktım. İkisini bir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım ve son ilmeğimi şöyle öndeki ilmeğimi tek örüyorum. İkisini bir, ipimi doladım. Yine ikisini bir örüyorum ve tek öndeki ilmeğimi tek örüyorum. 4, 1, 2 ilmekten 4 ilmek çıkarıyoruz hanımlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Son ilmeğimizi örüyoruz, düz örüyoruz. Modelimizi arka yüzünde kuruyoruz hanımlar. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Baştakini ördüm. Örmeden aldım. İpimi öne aldım. Baştaki ilmeğimi, 4 ilmeğim var. Baştaki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Kalan 3 ilmeğimi bir örüyorum. Bu şekil. İpimi öne aldım. Baştaki ilk ilmeğimi örüyorum, ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Üçünü bir örüyorum. Yine 2 ilmeğimiz oldu hanımlar. Öne aldım. İlk ilmeğimizi ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya aldım ve kalan 3 ilmeğimi bir örüyorum. Öne aldım. Ters ördüm. Arkaya alıyorum. 3 ilmeğimi bir örüyorum. Öne aldım. Ters örüyorum. Bir ilmeğimi, 3 ilmeğimi bir düz örüyorum. Bunu da son ilmeğimizi de düz örüyoruz hanımlar.
Şimdi lila ipimize tekrar geçtik hanımlar. Baştaki renk geçişinde baştaki ilmeğimizi örüyoruz. Ördüm, ters örüyorum. Hepsini ters örüyorum. Bakın, herhangi bir işlem yapmıyorum. Ters örüyorum sadece, ilmeklerimi hepsini ters örüyorum. Modelimiz çok kolay ve çok da güzel, çok gösterişli bir model. Şöyle hepsini ters ördüm. Modelimizin ön yüzüne geldik. Tekrar baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi öne alıyoruz. Tekrardan bu sıramızı da yine ipimizi kendi tarafımıza alıp hepsini ters örüyorum. Bu sırayı da ters örüyorum yine. Lila ipimizle iki sıra ters ördük. İkisini de ters ördük. İpimiz ki haroşa yaptık yani. Tekrardan beyaz ipimize geçiyoruz hanımlar. Beyaz ipimi aldım. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Ördüm. Düz ördüm. İki ilmeğimi yine bir alıyorum. İpimi pardon kendi tarafıma alıyorum hanımlar. İpimi kendi tarafıma öne alıyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. Bir ipimi doladım. 2 3 ve öndeki ilmeğime ördüm 4. Tekrardan iki ilmeğimi bir alıyorum. Şöyle bir ilmek çıkarttım. İpimi doladım, ikinci ilmeğimi çıkarttım. 2 3 ve ilk ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle 4. 2 ilmekten 4 ilmek çıkarıyoruz. İkisini bir aldım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şöyle öndeki ilmeğimi ördüm. İkisini bir ördüm. İpimi doladım. Tekrar ikisini bir örüyorum. Öndeki ilmeğimi örüyorum ve bıraktım.
İpimi doladım. Tekrar ördüm ve öndeki ilmeğimi tek örüyorum. İkisini bir örüyorum. İpimi doladım. Tekrar ikisini bir ördüm ve ilk ilmeğimi tek örüyorum. Bakın, ilmeklerimizi ayırıyoruz ve bıraktım. Son ilmeğimizi tek örüyoruz. Modelimiz aynı şekilde devam ediyor hanımlar. Bunu ters ördüm, yanlış yaptım hanımlar. Şöyle düzelteyim. Öne aldım. Baştaki ilmeğimi ters ördüm. Üçünü bir örüyorum. Öne aldım, ters ördüm. Arkaya aldım, düz, üçünü bir örüyorum. Öne aldım, ters örüyorum. Arkaya aldım, üçünü bir örüyorum. Öne aldım, tek ilmek örüyorum, ters örüyorum. Arkaya alıyorum, bakın 1 2 3 ilmeğimi bir örüyorum. Öne aldım, ters örüyorum bir ilmek, üçünü bir düz örüyorum. Modelimiz bu şekil hanımlar. Bu şekil ilerliyor. Artık kendini tekrarlıyor modelimiz bu şekilde. Bir model, iki model, ikinci modeli de yaptım. Şöyle bunu lila ile başladım. Lastik yaptım. Daha önce çalıştım. Onu da beyazla başladım. Altına haroşa kurdum. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. Bakın modelimin güzelliğine. Çok güzel bir model. İsterseniz lastik yaparsınız. İsterseniz bir ters bir düz, isterseniz bu şekil haroşada yapabileceğiniz çok güzel bir model. Modelimizin arka yüzü bu şekil hanımlar. Fazla kalan ipleriniz olursa, evde kalmış iplerinizi değerlendirmek isterseniz bunları rengarenk de örebilirsiniz hanımlar. Birkaç renkte uygulayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.